Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bahçedeyim. Acayip bir yağmur yağıyor. Orhan abi, bana ördek veren abi şu yukarıdaki ördeklerin sahibi. Tahta dün yazmıştım abi, ördek işini bırakmıştı. Dedim abi tahta varsa at dedim. Bugün dedi gel atayım. Ben de çıktım dışarı arkadaşlar. Attı. Şurası tahta dolu şurası. Kümesi yapıyordum ben de, şöyle kümes yapıyordum kendime. Yani Lady'ye kendim yapıyordum. Arkadaşlar şiddetli bir yağmur yağmaya başladı. Civcivleri görüyorsunuz saklanıyor, ördekler de orada suyun şey yapıyor. Tavuklar mavuklar hepsi içeri girdi kümesin. Şimdi daha demin kuşları uçurdum. Kuşlar indi. Tam yerine sokacağım, yağmur başladı. Biz de Lady ile ne yapalım dedim. Şemsiyenin altına oturduk arkadaşlar. O da yanında böyle. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çok kötü yağmur yağıyor. Yağmur diniyor. Yağmur diniyor. Orhan abi tahta atıyor. Tam atmaya başlıyor, sonra yağmur yağıyor. Şurada bakın paletler maletler var arkadaşlar. Her yerim çamur oldu arkadaşlar bakın. Ben de şöyle ufak çaplı bir kümes yapıyorum. Şimdi Lady için. Şimdi burası Lady için ama birkaç hafta sonra ördekler için. Yavru ördekler falan, büyükler için. Yan taraf civciv, yan taraf o bunun yan tarafı e, tavuklar. Ortada işte güvercinler var. Şöyle telli melli şeyler atıyor. Onun çatı olduğu için kimse çalamıyor bir de. Tel yapıyor kümesini hep. Tahta fazla kullanmıyor. Öyle arkadaşlar yani. Şimdi yağmur bakın dindi. Yine yağıyor. Kamerada gözükmüyor. Kısık kısık yağıyor. Vallahi bitsin hemen koşa koşa kümesi kapatacağım. Kuşları. Çivim bitti. Çivim olsaydı arkadaşlar devam edecektim kümesi yapmaya. Branda da verdi. İnşallah yağmur durur. Sandalye mandalye ne varsa verdi arkadaşlar. İnşallah yağmur durur da ben de şu kümesi bitiririm. Çivi mivi bulmaya çalışacağım. Sökeceğim tahtalarda çivi. Çivi vardı bitmiş. Böyle kısa bir video atayım dedim. Böylece bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Like atıp abone olursanız çok iyi olur. Hoşça, hoşça kalın. Bye bye.